Bizim şova hoş geldiniz. Haber kanalımızda bugün bugün Laprus Laprus lap sokma olayı var ama kime sokmuş bilinmiyor şu an. Şu an Emin Emin ve diğer haberimizde Emiristan herkese kafa tutuyor ve savaş mı olacak, ne olacak, çökecek mi? Bir şey olacak. Ne olacağı hiç belli değil. Ama ama yani ne olacağı hiç belli değil. Evet, şu an haber kanalım. Evet, merkez. Biz şu an Laprus çok kötü bir laf sokmuş. Şu videodan şöyle anlayabiliriz şu an merkez, evet. Kendini bir bok sanan Laprus R S. Ben senin kişi olarak saymıyorum. Zaten o yüzden sıkıntı yok. Mangon danandan soka. Oo. Böyle bir laf sokmuş. Bakalım ne cevap gelmiş ona. Evet merkez, bakalım ne oluyor. Şok şok şok. Evet. Ne oluyor, ne oluyor, ne oluyor? Korkmaktan neymiş? Ben direkt Fatih severim. Uy, böyle güzel bir laf sokmuş. Evet merkez, şimdi başka bir habere gidiyoruz. Evet, son durumundayız. Emiristan'ın hemen oradayız. Emiristan'a savaş açılmış diyorlar. Emiristan savaşa mı girecek yoksa girmeyecek mi? Bunları gelecek mi gelmeyecek mi hiç kimse bilmiyor ama yani şu an Emiristan Cumhurbaşkanı şu an bir açıklama yapmadı ama biz bu açıklamayı ondan duymak isteriz. Yapılırsa da bunun haberi gelebilir. Evet merkez, şimdi sizdeyiz.
Bizim bitmiştir, hoşça kalın.